Merhabalar, Specifiction'a hoş geldiniz. Trek to Yomi'nin üçüncü chapter ile devam edeceğiz. Ee, o ilk iki chapter, chapter'ı oynadığım günden sonranın ertesi günündeyim. Yani duramadım. Gerçekten bugün sabah uyandım. Ee, şöyle bir oturdum ve dedim ki benim bugün Trek to Yomi oynamam lazım. Gerçekten merak ediyorum. Çok heyecanlı bir yerde kalmıştı. O yüzden bu hafta tam gaz devam ediyorum oynamaya. Ee, üçüncü chapter'da kaldık. En son köyümüze hain bir saldırı düzenlenmişti.
父上は黄泉への途に就かれました。
Aiko'nun peşinden koşuyorduk. Evet, buraları izlemiştik. Bir önceki chapter'da buraları izlemiştik.
村は。
Burada kalmıştık. Evet. Aiko'yu bulmamız lazım.
どこに
Yine etrafta ağlayan köylüler. Üzücü sahneler.
愛子
Aiko! Aiko'yu gören var mı?
おらぬか。
Reis, millet kendi derdine düşmüş. Aiko, Aiko'yu düşünen mi var şu an? Hayır, bizi yalnız bırak.
そう遠くまではいけまい。
おい、一人も生かしておいてはいけん。分かっておるな。
Al onları. Asla bir tane bile hayatta kalan olmamalı. Gel lan köpek. Gelsene lan. Ablacım neden ağlıyorsun ablacım?
道場 はもぬけの殻だ。
Şimdi buradan da yol var.
侍 は皆上川村 へ 向かった。
Burada ne var?
わしらの計った通り。
奴らが戻ったならば。
帰り七には無し かないのう。
Asıl bir saniye, yok yok dur dur. Bir saniye bir saniye, bu ne? Oo, easy boy. Çok klas bir hareketti. Çok efsane klas bir hareketti. Gelin bakalım köpekler. Ay. Bak bak şimdi şu. Bu hareketi seviyorum. Lan.
誰かいんのか。
Ne diyorsun, ne diyorsun? Hayatta kalan biri var. Öldürün onu. Abi siz kim köpeksiniz lan? Ay dur.
Lan dur. Köpek. Ama çok canımız gitti ya. Heh. Aa, benim bacağım, yardım edin.
わっぱみたいにわめくんじゃねえ。
Neresi lan yol?
どけてやるから落ち着け。
Baya yakın bir kamera. Ya abicim.
助けてくれ、頼む。
Yardım et lütfen.
屋根が落ちてきて 足を 砕かれた。
Bacağım ezildi, tavan çöktü.
慈悲も与えぬ非道の輩が今それを乞うのか。
面目ねえ。わしはただ言 いつけ通りにしただ けだ。
Ha, haydut bu. Köpek haydutun teki.
では身を切るたびに涙を流しておったのか。
頼む、後生だ。
Yani ben sana... Sence ben sana... Neyse. Tabii ki de yardım etmeyeceğim.
戻って
Geber köpek oğlu köpek, geber.
百軒先からで も杏子を射 止 める。
iki yüz metreden bir şey bulabilirim diyor.
お主の頭など造作 なき こと。
Senin kafatasın benim için daha kolay bir hedef.
はよ行け侍。
Kaç samuray.
お 主の誇りなど何の役にも立たぬ。
O değerli onurunu burada kurtaramazsın.
逃げるなら今のうちじゃ。
Lan. Vey, o kaldım. Ay boşa salladım. Tamam da oyunu kaydetseydik bir yere keşke. Bak öldüm işte. He, ok atsaydım keşke. Yeah.
足が、誰か助けてくれ。
わっぱみたいにはもう一
おい、
Ya bak aynı hareketi yine yaptım ya.
助けてくれ、頼む。
Seni kurtarmayacağım kardeş, kurtarmayacağım. Geber orada.
畜生、戻ってきやがれ。
こっちだ小僧。
Sen geber. Okumuzu aldık mı? Tamam almışız. Oy, tek atıyor.
馬もですかい。
犬猫でも生かしておくなというお言いつけだ。
もったいねえな。わしらが連れてくってのはいかがですかい。喉命乞いするなら今のうちじゃ。
Dur lan. Çok damage yedim.
ひそ、落ち着け。
Kiso. Sakinleş oğlum.
もう大丈夫だ。
Artık bitti.
Pardon. Bu abi neye ağlıyor? Orada bir şey var. Evet, o kaldık. Abi ne oldu abi? Easy Tactics. Orada indirin onu. Ne oldu lan? Niye öldük öyle? Oo.
先へ行かねばならぬ。さもなくば矢で撃たれてしまう。
Kaç.
恐れなどに屈せぬ。
Kaç.
たとえ死と隣り合わせであろうと。
Lan dur. Adamlar köpekler pusmuş oraya ya. Gel buraya gel. Aman ha, az kalsın ölüyorduk. Az kalsın ölüyorduk. Neyse ki kayıt yeri var.
まさき、
Oo Masaki.
幾日 か
まだ
Sen çok
船休みをし
これほど若くして。
gençtin daha.
て出陣だ。
何故とどまる。早く攻めねえとお上の軍勢が押 し寄 せてきちまう。
Burada bir şey var. Nerede bir şey var?
だけは親分の役 に 立たねえ。
Burada mı? Anlamıyorum nerede olduğunu.
臆病者、今すぐ隣の村を攻め落とさねえと。
ああ、そうだろうな。わしらのことは奴らの耳にすぐ届くだろう。
今日はほとんどし。
次は役立たずのクズ野郎が。よくも兄貴をやりやがったな、クソ野郎。
Ya yoruldum, bir saniye dur. Abo. Canım yok. Kayıt yeri ver. Kayıt yeri ver. Oyun kaydedelim. Heh. Burada ne varmış?
静かにおし、あんたたち。まだあいつらは いるよ。
Sessiz olun çocuklarım, daha buradalar.
あ っちへ行きな。
Git buradan.
あんたら鬼は 取れるものは 全部取っただろう。
Siz şeytanlar her şeyi almadınız mı zaten?
おっか、誰だ？
Anne, bu kim? Gözlerini kapat çocuğum.
目をつ ぶってな。
待たれよ。
Lütfen. Beni tanımıyor musun?
拙者をご存じないのか。
Kim olduğun umurumda değil.
おめえ が誰だろうと 知ったこっちゃねえ。
Bizi rahat bırak.
どっか行っとくれ。さよう でござるか。
Peki öyleyse.
どうかご無事で。
Güvende kalın. Milletin psikolojisi bozulmuş.
Ulan o ne? Ya oğlum bu ne? Ya ama ne o? Orada ne yapacağız ki ben anlamadım. E, ok da sıkamıyoruz.
逃げるがいい、臆病者。頭を引きちぎっちまいな。
Savunacağım herhalde. Çünkü vuramıyoruz. Yanlış tarafa döndüm. Çok gereksiz bir gereksiz bir aksiyon sahnesiydi gerçekten de. Oo. Stamina'yı biraz daha artırdık. Kayıt noktasını niye oraya koydunuz? Ben ne bileyim orada kayıt noktası var ya. Burada bir şey var. <sighs> Evet, köyün girişine doğru ilerliyoruz.
拙者が勝ち戦を欲したために、この卑怯者どもは、抗う者にも出くわさずやすやすと。
Galibiyet için çok açtım. Bu korkaklar hiçbir direnişle karşılaşmadılar. Burada olsaydım.
命だけは。
Köyde de benden başka kılıç kullanan falan biri yok mu be? Bir ben samurayım herhalde. Yetiştirmedin mi oğlum kimseyi? Bir kendine bir çömez alsaydın, bir şey yapsaydın. Tek başına köy mü korunur? Askeriniz makskeriniz yok mu sizin?
わし を超えていくことはできる。
Bu, beni geçemezsin.
お前の仲間は同 じよ うに己を信じていったが、一人残らず死んだ。
Sen ve arkadaşların hep birbirinize benziyorsunuz. Onların hepsi öldü şimdi. Bana bak.
わしを見てみろ。
Benim mızrağıma bak.
この 槍を見よ。近寄 ることもできぬわ。
Yaklaşamazsın bile. Evet, egzantrik bir skill daha açtık.
Ya mermi alıyoruz da mermi... Ee, buradan da değil. Buradan da o zaman. Şuradan dışarı çıkılmıyor mu? Çıkılmıyormuş. Penceredenmiş. Lan köpek. Rahat dur. Evet. Evet, bu köyün bu noktaları biraz daha sanki böyle sağlam. Yıkmamışlar yani. Oh. Dur dur dur. Hayır dur. Dur. Abi çok fena.
腰をへし折ってやる。
Hayır. Çok çok canım gitti orada ya.
命乞いするなら今のうちじゃ。
Kolaydı.
この犬が
Bu da kolaydı. Gel gel.
斎藤殿、
Saito. Beni affet.
お許しを。
Beni uzağa çektiler. En çok ihtiyaç duyulduğum anda.
奴らの計りごとにま んまとはまり、肝心な時に居合わすことができず。
Hiroki.
ヒロキ殿、おやめ、お やめなされ。
Gitme. Orada seni sadece ölüm bekliyor.
先には死が待つのみじゃ。
Evet, samuray reis varmış.
ならば死と出会うまで。
O zaman ben de ölümle tanışacağım. Ağlama abla, ağlama.
はっ。
Evet.
これは単なる襲撃ではない。
Bu artık bir baskın değil, bu terör.
恐 れゆえのさらなる恐れを煽るがための所業。
Burada ne varmış? Yani.
おい。
Deneyelim. Ya dur dur. Vay. Vay. Sevdim o hareketi. Güzel. Güzel, sevdim o hareketi. Yani bayağı bir staminamızı, health'imizi falan arttırdık ama. Ne büyük köymüş lan.
遅い侍、遅すぎだ。
Ya dur dur.
この鬼どもは愛子に何を。
Bitmiyorlar. Oo. Saçmalıyorum. Saçmaladım. Çok saçmaladım ve acele ettim.
遅い侍、遅すぎだ。
Dur dur bir saniye bir saniye dur. Abicim bir saniye dur ya. Dinlen lan. Ben de çay içeyim.
この鬼どもは愛子に何を。
Sen niye bu kadar iyisin? Ha? Ne oldu? Zorlandığın yerde ok at geç ya. Tabii okumuz bitti şu an ama. Şunları toplayamıyor muyuz?
おびただしい死じゃ。
Çok fazla ölüm var. Lan, okları toplayabiliyoruz ama yerimiz yok zaten, fullledik.
馴染みの顔ばかりじゃ。
Bunları tanıyorum. Onların hepsini tanıyorum.
皆よく存じておる。
Köy mahvoldu bu saatten sonra ya. Ya senin ama ben ağız... Pardon.
おびただしい死じゃ。
Neyse seni de oklayacağız belli ki. Seni de oklayalım. Oklayalım seni, gel. Gel ağzına bir oku vereyim de görsen.
馴染みの顔ばかりじゃ。皆よく存じておる。
逃げるなら今のうちじゃ。
Ya kolaydı.
Köpek. Bu ne? Mermi. Mermimiz var. Var mı başka?
どうかな。
Bilmiyorum. Bu doğru hissettirmiyor. Neyi doğru hissettirmiyor reis? Gel gel. Gerizekalı. Başlarım sana da mızrağına da başlayacağım yani. Oy dur. Lan oğlum iki tane mi ok var ya? Gerizekalı nereye attın onları ya? Boşa salladım hepsini. Dur dur. Bir saniye yoruldum. Bir saniye hayır. Okum da yok eyvah. Lan öl. Of. Bu ne ya? Ya ama hayır.
己を 買いかぶりすぎじゃ。
Ya ama bir kayıt yeri ver. Bir canım kalmış. Al işte kaldığım yere bak.
命乞いするなら今のうち。
Bir saniye bir durur musun?
安崎にしまえ。
Öldüm ki yine öldüm.
命乞い する今のうちじゃ。
Bir dakika. Nasıl yapıyorduk o hareketi ya? Lan ağzına tüküreyim senin. Ah geber köpek. Bir polis. Mermi ver ya. Mermim yok ya.
己を買いかぶりすぎじゃ。
命乞いする今のうちじゃ。
Dur.
止まれ、野郎が。
Geber. İt oğlu it.
逃げるなら今のうちじゃ。
Çok güzel. Easy. Bir de şimdi buna Yani şu zırhlılara şu boğaz saplama hareketini yaparsam
命乞いぞ。
sıkıntı yok aslında. Gel buraya gel. Ya şu saplama hareketini yapma ya. Bir işe yaramıyor.
ヒロキ 殿、生きておられたか。
Hiroki Dono yaşıyorsun.
愛子殿は、愛子殿は いずこに。
Aiko nerede? Aiko nerede?
道場に。
Dojo'da. Ama oraya gitme.
だ が言ってはならねえ。
Sana yalvarıyorum.
この通りだ。
たとえ何人束 になろうと、拙者を止めることはできぬ。
Bin tane adam bile gelse beni durduramaz. Tabii ki de Aiko'nun peşinden gideceğiz. Ne demek oraya gitme? Köy yanmış bitmiş zaten. Hayatımızın anlamı gitmiş. Oo, bu ne? Bu nedir? Wow. Bu ne lan Voldemort burunsuz?
なんと、
Bu nasıl olabilir?
このようなことが。
会うたことがあるのう。
Sana tekrar buluşacağız demiştim.
この 手でその 傷 を負わせ、己が 息絶えたのを見届けたはずじゃ。
Sana o yarayı ben verdim. Senin öldüğünü gördüm.
この村、我を墓に留 め置 きたくな いようでの。
Bu köy düşmek gibi bir hobisi var. Mezara beni takip ediyor mezarda bile.
あの女が最後まで呼んでおったのは お前の中。
Son anlarında ağlayacak olan sensin. Buradaki
我がその苦しみを終わらせてやる までな。
ben şeyi buradaki şeyi bitirene kadar misery, acı mı ne o tarz bir şey işte. Reis eyvah. Oo.
調和を乱したお前など取るに足らぬ。
Denge olmadan sen hiçbir şeysin.
戯れはもうよい。黄泉へ行け。
Yomi seninle.
愛子。
Aiko. Öldük.
案ずることはございません。
Umutsuzluğa kapılma Hiroki.
傷は不幸ございますが、私 が ついております。
Yaraların çok büyük ama ben buradayım.
賊どもは
Haydutlar
逃げました。
kaçtılar. Güvendeyiz şu an.
大事はございません。ひとまずは。
皆が待っておりま すの。
Diğerleri benim için bekliyor.
ま だまだす べきことがございます。
Yapacak çok fazla iş var.
愛子、そ なたなし には皆何もできぬ。
Aiko. Sensiz biz hiçbir şeyiz. Ben sensiz hiçbir şeyim.
拙者もしかり。
Ve ben de sensiz.
私もでございます。
Birbirimizi hiçbir zaman kaybetmemeliyiz.
我 々はどちらかが欠けてもいけませぬ。
Aiko.
愛子、生きておったか。
Yaşıyorsun. Aiko bekle.
愛子、待て。
Evet, ara sahne bitsin, kapatacağım. Galiba bitti burada. Bitmemiş. Bitti. Aiko'yu takip et. Evet, çok enteresan bir yere doğru devam ediyor hikaye şu an. Öldük mü? Yaralandık mı sadece, şu an bilinçaltımızda mıyız? Bana öyle geliyor ki öldük. İşin içinde fantastik e, öğeler var muhtemelen. Çünkü öldürdüğümüz adam geri gelmiş, mezarımdan beri takip ediyor bu köy falan filan, intikam ateşiyle yanıp tutuşuyor. Yomi seni bekliyor falan filan. Yani o kılıç saplamadan sağ çıkma ihtimalimiz yok gibi bir şey. Etrafta bize yardım edecek kimse de yoktu. Muhtemelen olayın içinde fantastik şeyler var. Bunu keşfedeceğiz. Hiç beklemiyordum. Senaryonun bu tarafa doğru yönleneceğini hiç beklemiyordum. Ben klasik bir samuray hikayesi bekliyordum. Olaya fantastik <coughs> pardon, olaya fantastik öğeler kattıklarını hiç tahmin etmemiştim. Merak ettim. Merakım yine kabardı. Dördüncü chapter'la devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. İzlemeye.